Türkiye'de bir çalışma yapılmış. Bunu direkt e, literatür bilgisi olarak aldım ve sizlerle paylaşacağım. Türkiye'deki kuzu oğlak kayıplarının, verimsizliğin nedenleri üç faktörde incelenmiş. Bu üç faktörden bir tanesi kayıpların yüzde kırkı ileri gebelik döneminde ve abortlarda şekilleniyormuş. Bu yılda müthiş bir şekilde telefonumuzda, WhatsApp hattımızda hocam benim hayvanlar yavru atıyor, ne yapmalıyım diye bize sorular geliyor. Bu anlamda yine bana ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk bir dokuz yüz yetmiş dokuz on beş on altı WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz ya da Çiftçi T V'nin e, YouTube kanalından program altına yorum yazabilirsiniz. Ama en hızlı iletişim WhatsApp'tadır. Ben tüm WhatsApp'larınıza geri dönüş yapmaya çalışıyorum. E, geç de olsa size sorduğunuz sorunun cevabını söylüyorum. Bakın bu büyük bir imkan. Bundan yararlanın. E, neden büyük bir imkan? Siz her hasta olduğunuzda çocuğunuz, evladınız, anneniz, babanız hasta olduğunda kolay kolay bir profesöre gidip de o hastalıkla ilgili danışamıyorsunuz. Fakat siz Çiftçi T V ekranlarında, Başçoban'da Profesör Doktor Hakan Üstüner'e yedi yirmi dört istediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz. Ben her konuda size teknik olarak yardımcı olmaya çalışıyorum kıymetli izleyiciler. Evet, tekrar başa dönelim. yüzde kırkı ileri gebelik ve abort döneminde. yüzde otuzu bakım besleme yetersizliği nedeniyle, yüzde otuzu da hastalıklardan kaynaklanıyor. Yani biz aslında kuzu oğlak kayıplarını üç kategoride inceliyoruz. yüzde otuzu hastalıklarla ilgili ishaller, yüzde otuzu bakım besleme yetersizlikleri, hayvanın yeterince kolostrum, ağız sütü alamaması, yüzde kırkı da geri kalan kısmı da ileri gebelikte abortlardan, atıklardan şekilleniyor diyebiliriz. Kuzu kayıplarının oranlanması bu şekilde. Evet kıymetli izleyiciler, kuzu kayıplarını bu şekilde söyledikten sonra peki başka ne olabilir hocam? Başka ne olabilir? Çok faktör var arkadaşlar. Bir kuzu yetiştirmek o kadar kolay bir şey değil. Doğum ağırlığı dediğimiz bir ağırlık var. Yani hayvanın doğar doğmaz ilk iki üç saat içerisinde tarttığınızdaki ağırlık. Örneğin bir ivesi kuzu dört kiloda doğabilir. İkiz doğduysa, ikiz doğdu, ikiz annenin ikiz eşi ise iki kiloda doğabilir. Peki burada sınır ne olmalı? Sizin sınırınız doğum ağırlığında iki buçuk kilogramın altına düşmemeli. iki buçuk kilonun altına düşen hayvanlarda hele hele bir nokta yedi bir nokta sekiz ağırlıkta doğan hayvanların ölüm oranı yüzde doksan dört olarak hesaplanmış. Dolayısıyla bizim aslında bakın doğum ağırlığı, doğum ağırlığı çok önemli. Neden? Hayvanın yaşaması için önemli. Bu Ee, bunu artırmak için ne yapmak lazım peki hocam? Yani iyi, güzel anlatıyorsun da ne yapmak lazım? Hayvanın gebeliğinin son döneminde beslemek lazım. İyi beslemek lazım. Kondisyonunu artırmak lazım. Bakın bu terim bana ait. Benim ortaya attığım, benim seminerlerde söylediğim, yetiştiricilere anlattığım bir şeydir. E, mantıktır. Bu mantığı lütfen yerleştirin. Kuzu besisi anne karnında başlar. Tekrar söylüyorum. Kuzu besisi anne karnında başlar. Ne demek bu? Daha yavru doğmadan siz kuzuyu besleyebilirsiniz. Eğer gebelik döneminde kuzuya, anneye iyi bakarsanız kuzunun doğum ağırlığı yüksek olacaktır. bir nokta yedi doğanlarda yüzde doksan dört ölüm hesaplanmış. Ben ne diyorum? iki buçuk kilonun altında kuzunuz doğmasın. Bunu nasıl sağlayacaksınız? Bir, bu anneye, bu anneye gebeyken iyi bakacaksınız. İki, doğar doğmaz ağız sütünü almasını sağlayacaksınız. Bundan sonraki faktör. Doğum ağırlığını tartacaksınız. Doğum ağırlığı yüksek olan hayvanları damızlıkta kullanacaksınız kıymetli izleyiciler. Bunlar çok önemli. Bakın ben halk elinde ıslah projelerinde yetiştiricilerimiz bir kısmı tanıyor. Ee, Türkiye'de iki ilde e, Ege bölgesinde on bir yıl hizmet verdim. Ve on bir yıl hizmetin esnasında kuzu oranını, kuzu ölümlerini ve kuzu doğum ağırlıklarını yüzde on on beş artırdık. Bu ne demektir? bir nokta dokuz doğanlar iki doğdu. iki doğanlar iki nokta bir doğdu. Yani kilogram olarak söylüyorum. Bu neye fayda oldu peki? Her yüz gramlık artış hayvanın hayatta kalma kabiliyetini artırdı. Bunlar çok önemli. Siz diyelim ki damızlık seçeceksiniz. Damızlık seçmeye bu çağlardan başlayabilirsiniz. Şu yaştan başlayabilirsiniz. Bu hayvan neden cılız doğdu? İkiz olduğu, üçüz olduğu için mi? Yoksa sütü mü yetersiz aldı? Bunların teşhisi doktoru tamamen çobandır. Sizlersiniz. Evet, konuyu dağıtmayalım. Devam edelim. Biz kuzumu doğum ağırlığını da e, yüksek olması için elimizden geldiği kadar gayret göstereceğiz. Daha sonra hedef ne olmalı? Erken sütten kesme ve erken yeme alıştırma. Neden? Çünkü iki nedeni var. Birincisi, kuzuları bir an evvel yeme alıştırırsanız işkembe gelişir, hızlı büyürler. Çünkü anne sütü yetmemeye başlıyor. Bakın niye bağırıyor bu? Anne sütü yetmiyor diye bağırıyor. Bana buraya otomatik yemlik getirsin Mehmet diyor. Mehmet otomatik yemliği niye koymasın diye takip etmeniz gerekiyor değerli izleyiciler. Çünkü bu hayvanın anne sütüne miktar olarak, kuru madde olarak yetersiz kaldığı bir döneme geldik. Artık biz buraya otomatik yemlikte kuzu başlangıç yemini koyacağız.
Rumen gelişecek, annenin sütü azalacak. Annenin bir sonraki gebelik için hazırlığa başlayacağız. Annelere kırkım yapacağız, tırnaklarına bakım yapacağız, yemlemeyi destekleyeceğiz ve tekrar koça getireceğiz. Hormonlu ya da hormonsuz fark etmez. Dolayısıyla bizim, bakın kuzu bölümünde bile size şu anda söylediklerim çok altın değerinde bilgiler. Bu altın bilgileri bir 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 not alacaksınız, uygulayacaksınız. Eğer daha fazla kuzunuz doğmazsa, daha fazla para kazanmazsanız, daha fazla para kazanmazsanız gelip WhatsApp'tan diyeceksiniz ki hocam ben senin dediklerini yaptım ama kazanamıyorum. O zaman oturup düşüneceğiz. Acaba gerçekten benim dediğim gibi mi yaptın? Şimdi ben eminim ya hocam çuval olmuş altı yüz lira yemin. Siz hala bize böyle diyorsunuz, şöyle diyorsunuz. Yo, gayet güzel. Kuzu da dört yüz lira oldu, dört yüz elli oldu. Yetmez, yetmez. Ben bu konuda size yeterli diye söylemiyorum. Bugün kuzunun fiyatı altı yüz lira olmalıdır günümüz fiyatlarında. Kilogram fiyatı. Yani karkası bin iki yüz lira olmalıdır şu hayvanın. Çünkü buna çektiğiniz eziyetin hepiniz farkındayız. Fakat şartları biz düzenleyemiyorsak biz kendi şartlarımızı düzeltmek zorundayız. Bir an evvel yeme alıştırma, bir an evvel canlı ağırlık artışı sağlayıp dört ayda e, besiye getiriyorsan üç ayda getirmeyi zorlayacaksın. Olabilir şeyler. Özellikle merinos kuzularda üç ayda kasaplık kuzu yetiştiren yetiştiricilerimiz vardır. WhatsApp'ta ulaşsınlar. Ben de onları bir sonraki programda söyleyeyim. Reklamını yapayım. İşte diyeyim ki Çorum'dan Mehmet amca şu kuzuyu besledi, şu kadar kilo kazandırdı diye ifade edeyim değerli izleyiciler. Birbirimizle yarışmadıkça bu işin sonuna varamayız. Hızlı canlı ağırlık artışını da söyledim bu anlamda. Peki doğum ağırlığı kadar kadar sütten kesim ağırlığı da önemli. Sütten kesim ağırlığı ne demek? Bu hayvanlar en az altmış gün süreyle annelerini emerler. altmış günden sonra yeme de alıştıklarından itibaren yavaş yavaş artık yeme dönerler. Annenin sütü biter. Anneyi tekrar gebe bırakmak için biz ayırırız. Sütten keseriz. Bazı yörelerde bu doksan güne kadar uzuyor arkadaşlar. doksan güne kadar uzadığı dönemlerde ne oluyor? Hayvan iki yılda üç kuzulatma yapmıyor da üç yılda dört kuzu ya da dört yılda beş kuzu, yani sekiz ayda değil de dokuz ayda bir kuzu elde ediyor. Bu tamamen sizin işletme tercihinize bağlı. Fakat en ekonomik olanı dünyada da Türkiye'de de sekiz ayda bir kuzu elde etmek. Önceki programlarda fragmanda şöyle bir şey söylemiştik. Onu e, anlamayan yetiştiricilerimiz e, bizim bu işte anlamadığımızı iddia edip yorumlar yazıyorlar. Ben aşağı yukarı e, şu ana kadarki ömrümün yarısını bu hayvanların içinde geçirdim. Bu konuda varsa e, iddiası olan buyursun gelsin programı konuk edelim. Birbirimizi sınav yapalım. Bu konuda e, iddialıyım. Çünkü dediğim gibi ömrümün yarısını aklımın erdiğinden bu yana bu hayvanların içindeyim. Şimdi peki orada ne söyledik? Siz ne anladınız? Ne anlamalısınız?
Şunu anlamanız lazım. iki yılda üç kuzulatma sistemi. sekiz ayda bir kuzu elde etmek. Eğer bir koyun sekiz ayda bir kuzu veriyorsa yıldız koyun dedik. sekiz ayda bir ikiz kuzu veriyorsa süper yıldız koyun dedik. sekiz ayda bir ikiz kuzu veren bir koyun yirmi dört ayda altı kuzu ver demektir. altı kuzu verir demektir. altı kuzu yirmi dört ay, yani iki yıl. iki yıla altı kuzuyu böldüğünüzde o koyundan yılda üç kuzu alıyorsunuz demektir. Olay, formül bu şekilde basit ve bu kağıt üzerinde olan bir formül değildir. Bakın şurada gördüğünüz koyunlarda yirmi koyundan otuz sekiz kuzu elde ettik. Hemen hemen tamamı ikiz. Daha doğumlarda bitmedi. Neden? Ama gebelik dönemindeki besleme, vitamin mineral takviyeleri, efendime söyleyeyim, doğumun ve kuzu ölümlerinin azaltılması hepsiyle birlikte. Dolayısıyla söylediğiniz işi, söylediğimiz işi düzgün şekilde yaptığınızda koyun o kuzuyu size verecek demektir. Dolayısıyla anlamayanlar için bir kez daha söylüyorum ki iki yılda üç kuzulatmada eğer her koyun her kuzulatma döneminde ikiz kuzu verdiyse süper yıldızdır, süperstardır. Yıldızlar geçidi içerisindedir. Bu yıldızlar geçidi içerisindeki altı kuzuyu yirmi dört ay ikiye böldüğünüzde yılda üç kuzu alıyorsunuz demektir. Lütfen anlamayanlar bu programı defa defa izlesin. Geriye sarsın, bir daha izlesin. YouTube'dan bir daha izlesin ve ne demek istediğimizi anlasın. Hala anlamıyorsa da WhatsApp hattından ulaşabilir. Ben onlara anlatırım kıymetli izleyiciler. Evet, devam ediyorum. Sütten kesim ağırlığı kısmına. Sütten kesim ağırlığı döneminde hayvanın kuzu ağırlığının yirmi kiloları geçmesi gerekiyor. Irka göre değişir. Bazen sakızlarda yirmi olmaz da on sekiz olur, on yedi olur. Ama yirmi yirmi beşleri gördüğünüz zaman bu kuzu iki ay içerisinde, maksimum iki ay içerisinde kasaplık kuzu haline gelir. Doğum ağırlığı eşittir yaşama gücü, sütten kesim ağırlığı eşittir hızlı büyüme demektir. Devam ediyorum. Pazarlama ağırlığı eşittir karlılık demektir. Kuzu e, doğum ağırlığını yüksek tutarsanız yaşama gücünüz yüksek olur. Sütten kesim ağırlığını yüksek tutarsanız büyümeniz hızlı olur. Pazarlama ağırlığını yüksek tutarsanız karınız yüksek olur. Bu üçlüyü unutmayın değerli izleyiciler. Bu üçlü çok önemli. Doğum ağırlığı yüksek, yaşama gücü yüksek. Sütten kesim ağırlığı yüksek, büyüme yüksek, hızlı büyüme. Pazarlama ağırlığı yüksek, karlılık yüksek demektir. Bu formüle uyduğunuz sürece kendi sürünüzde bile, kendi hayvanlarınızda bile bunu kontrol ettiğiniz sürece göreceksiniz ki bu hayvanlar size daha çok para kazandırıyor. Daha az yemle, daha kısa sürede daha hızlı canlı ağırlık kazanıyorlar diyebiliriz değerli izleyicilerimiz.
Şimdi bu dönemde bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ishaller. Hocam ishallerin önüne geçemiyoruz. Abortlarla ilgili ayrı bir bölüm yapacağım, atıklarla ilgili. İshallerle ilgili kısa özet bilgi vereceğim. Çünkü ishallerin nedeni çok fazla. Kağıda yazmakla bitmeyen bir şeyler. Hastalık isimleri sayınca pek bir şey algılanamıyorsunuz. Yani ishallerin rengine göre, etkenine göre değişiyor. Bir parazit de ishal yapabiliyor. Bir stres de ishal yapabiliyor. Bakın mesela bizim kuzularımızda bazılarında göreceksiniz e, kuyruklarda lastik var. Kuyrukların çalıya takılmaması için, aşım kolaylığı için bunu bazı yetiştiricilerimiz de yapar. Özellikle İtalyanlarda da görürsünüz. Kuyruğun lastikle düşürülmesi. Şimdi onu taktıktan sonra bazı kuzular, kuzular ishal oldu. Neden? Stresten dolayı. Yani stresten dolayı bir geçmişte bir sporcu İstanbul'a geldi, bir bardak su içti. Adam bir hafta tuvaletten çıkamadı. Neden? Ortam değişikliğinden dolayı, stresten dolayı. Suyun farklılığından dolayı, suyun ee, uygun olmasından, olmamasından, alışkın olmamasından dolayı. Bağırsak florasının ona uygun olmamasından dolayı. Bir diğer faktör su deyince aklıma geldi. Kuzularda gördüğünüz gibi bizim suluklarımız ilk günden itibaren kuzunun ulaşabileceği düzeyde. Suyla sütü ayırt etmesi gerekiyor kuzunun. Suya da ihtiyacı var. Sütteki su yetmiyor bazen. Ee, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Biz e, kuzulardaki ishallerde parazit kaynaklı olabilir, enfeksiyon kaynaklı olabilir, stres kaynaklı olabilir, besleme kaynaklı olabilir, yem kaynaklı olabilir. Bunları ayırt etmeniz için hekime danışacaksınız. Bu iş telefonla, WhatsApp'la olacak iş değil. Fotoğrafı göreceğiz. Örnek alacağız. Gerekirse mikroskopta bakacağız. Ha, genel tedavi olarak tedavi yaparsınız, öneririz ama tam tedavi için etkeni bilmemiz lazım. Kripto dediğimiz var, E. coli dediğimiz var, koksidiyoz var, efendime söyleyeyim rota korona ishalleri var. Yani size sayamayacağım kadar çok ishal etkeni var. Her bir etkenin tedavisi farklı. Hocam ishalden başımı alamıyorum. Dur bakalım sen önce hangi aşıyı yaptın? Annede hangi aşı var? Yavru hangi dönemde? İshal dönem dönem değişir. Kuzuyken başka, otuz günlükken başka, altmış günlükken başka. altmış günden sonra pnömoniler başlıyor, öksürük başlıyor. Bir sürü faktör var bizi bekleyen tehlike. Bunların hepsinin koruması da aşılama. Aşılama olmadan olmuyor değerli yetiştiriciler. Şimdi abort etkenleri de öyle. Saydım az önce. Brusella, klamidya, salmonella, listeriozis. Yani bu etkenlerin farklılığı döneme göre değişiyor. Dolayısıyla bu iş zor bir iş. Ve tek başınıza yürüteceğiniz bir iş değil. Hekimlerle, veteriner hekimlerle, meslektaşlarımla, bizlerle, tematik kanallarla ve işi bilenlerle. Lütfen burada da her izlediğinizi, her YouTube'da gördüğünüzü doğru saymayın.
Mesleğine bakın. Ne iş yapmış, nerede okumuş, ne çalışmış, ne kadar zamandır bu işi yapıyor, ne alıyor, ne satıyor. Bir inceleyin bunları. Ona göre e, aklı çalıştırın lütfen. Evet, e, ishaller de bu şekilde. Peki ishallerle ilgili genel söylemem gereken şey ne? Bir kere e, roto korona dediğimiz e, ishallere karşı aşılama yapılması gerekiyor. Eğer E. coli ise E. coli'ye karşı aşımızın olması gerekiyor. Eğer bir sürüde hiç aşı yapılmadıysa, hiç aşı yapılmadıysa bu sürünün iki doz aşıyla başlaması lazım. iki doz. yirmişer gün aralıklarla. Bu bir. İkincisi, e, annenin ağız sütü bu hayvanı eğer anne aşılıysa iki aya kadar koruyor. iki aydan sonra aşıya başlamak gerekiyor. Ama anne aşılı değilse hemen on beş yirmi gün sonra aşıya başlayabilirsiniz. Bu aşıya başlamanız e, hayvandaki o e, koruyucu faktörlerin artmasına, savunmanın güçlenmesine neden olacaktır değerli izleyiciler. Evet kıymetli Baş Çoban programı izleyicileri, biz bu bölümde kuzu doğum ağırlığını nasıl artırabiliriz? Ee, kuzu doğum ağırlığını arttırdığımızda ne başımıza gelir? Kuzu doğduktan sonra nelerle karşılaşırız? Bunları söylemeye çalışıyoruz. WhatsApp hattını bir kez daha hatırlatıyorum. beş yüz kırk bir dokuz yüz yetmiş dokuz on beş on altı. Sizden gelen mesajlarla biz programımızda nere, nereye doğru yönlenmemiz gerektiğini de sizlere anlatmaya çalışacağız. Mesela dün gelen bir telefonda hocam bize ishalleri anlatın dediler. Şimdi ishallerden biraz bahsettim fakat ishallerle ilgili gelen telefonla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Yani aşı. Şimdi hangi aşı, hangi program, bunu e, sorduğunuzun farkındayım. Bu telefonda bu da gelecek. Ya arkadaşlar şimdi aşı programı öyle e, özel bir şey ki, şu anlamda özel. Bölgede çiçek hastalığı yoksa çiçek hastalığının aşısı yapılmaz. Bölgede ektima yoksa ektimanın aşısı yapılmaz. Efendime söyleyeyim. Bölgede e, E. coli ile ilgili sizin işletmenizde sıkıntı yoksa E. coli aşısı yapmanıza gerek yoktur. Ama karma aşıyı hemen hemen Türkiye'nin her yerinde yapmanız gerekiyor. Karma aşı diye söylediğim içinde e, beş ile dokuz arasında ya da üç ile dokuz arasında değişen etkenleri içinde barındıran aşılar. Klostridial aşılar diye geçiyor bizim literatürde bu. Ee, İshalde en büyük karşımıza çıkan nedenlerden bir tanesi o. Ee, parazit kaynaklı da olabiliyor. Parazit kaynaklılarda e, henüz piyasada yaygın bir aşısı yok. Fakat yakın zamanda inşallah onun aşısını da piyasada görebiliriz diye ümit ediyorum. E, bu noktada e, Annelere bölgedeki veteriner hekimden danışarak annelerden başlayan bir aşı takvimi oluşturun. Ben size burada tek tek aşıyı sayıp söyleyemem. Bu hem yasal olarak uygun değil, hem de her bölgenin, her işletmenin kendine özel bir aşı programı olur. Öyle bana bir WhatsApp'tan gönder, onu ben yapayım dediğimiz andan itibaren siz e, şeyle karşılaşırsınız, problemle karşılaşırsınız. Hiç olmayan bir aşıyı gereksiz yere yapmış olursunuz. Veya zaten aşılı olan bir sürüye bir doz gereksiz yapmış olursunuz. Bunun gibi nedenleri elimine etmek için lütfen bölgenizdeki veteriner hekime danışın. Orada hangi aşıları yapmanız gerektiğini ondan destek alın. Bilhassa ona yaptırın. Bakın burada şöyle bir hatamız da var. Aşı dediğiniz olay soğuk zincir dediğimiz e, buz kalıplarının içerisinde taşınması gereken bir şey. Siz köy otobüsünde elinizi sallaya sallaya getirdiğiniz aşının bir etkisi kalmıyor. Dışarıda sıcakta beklettiğiniz, güneşte beklettiğiniz aşının bir etkisi kalmıyor. Dolayısıyla olay sadece aşı programında da, aşı programıyla da sınırlı değil. Sizden kaynaklanan problemler de var. İshallerle ilgili söyleyeceğim şey annelerin aşılı olması. O, anne aşılıysa altmış günden itibaren, anne aşılı değilse otuz günden itibaren aşılara başlamanız diye düşünüyorum. Her ishalden korkmayın. Az önce söylediğim gibi bazı stres stres faktörleri ishal yapar. Geçici ishaldir. Bir gün gözlemleyin. Eğer çok, bakın kuzu doğum ağırlığı orada da önemli. Eğer bir kuzunun doğum ağırlığı güçlüyse, güçlüyse e, siz o kuzu ishal de olsa kendini kurtarır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu kuzunun ağırlığı, bu kuzunun cesareti ve dirençliliğiyle az önce önüme geldi bir tane küçük küçük vardı. Onun bir olur mu? Olmaz. Dolayısıyla biz kuzu doğum ağırlığının etkisini aslında birden çok yerde gözlemleyebiliyoruz değerli izleyiciler, kıymetli izleyiciler. Evet, Baş Çoban programında söylediğim gibi kuzu doğum ağırlığı, kuzu oğlak kayıplarının nedenleri, nasıl bir yönetim yapmamız gerekiyor, kuzu ölümlerini nasıl engellememiz gerekiyor, bunların bir başlangıcını yaptık. Sonraki programlarda kuzuyu büyütme, kesim ağırlığına getirme ve kesmeyi de konuşacağız. Annelerde abort etkenlerini konuşacağız. Annelerin abortana engel olmak için ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin diyorum. Ve size bugünün sorusu olarak kuzularda doğum ağırlığının yüksek olması size hangi yönden pozitif etki yaratır? Yani neden kuzu doğum ağırlığı yüksek olmalıdır? Bunu lütfen WhatsApp hattına bana gönderin. Ben de sizinle program çekeyim diyorum. Ve bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun diyorum. Hoşça kalın.